Yukarıda verilen toplama işleminde bilinmeyen sayıyı bulunuz. Burada toplananlardan bir tanesi verilmiyorsa çıkarma işlemi yapacaktık. Yani 13.220'den 7.009'u çıkaracağız. 0'dan 9 çıkmaz, komşudan 10'luk alırız. Burası 1 olur. 10'dan 9 çıktı 1. 1'den 0 çıktı 1. 2'den 0 çıktı 2. 13'ten 7 çıktı 6. Yani 6211 B seçeneği doğru cevap. Yukarıda verilen sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek yazılacak 5 basamaklı iki farklı sayının farkı en fazla kaçtır demiş. Biri en büyük, biri en küçük olması lazım farkın en fazla olabilmesi için. 7, 5, 3, 2, 0. Diğeri ise 2, 0, 3, 5, 7. Bunların rakamlarını yerlerini değiştirip çıkarma yapmamız isteniyor ve aradaki farkın en fazla olması isteniyor. 10'dan 7 çıktı 3, 11'den 5 çıktı 6, 12'den 3 çıktı 9, 4'ten 0 çıktı 4, 7'den 2 çıktı 5, 54.963 yani doğru cevap A seçeneği olacak. Aslı ve Merve'nin Ekim ayı boyunca tüm derslerden çözdükleri soru sayıları sırasıyla 7567 ve 4289'dur. Buna göre Ekim ayı boyunca Aslı Merve'den toplam kaç soru fazla çözmüştür? İkisini birbirinden çıkartıyoruz. 7567'den 4289'u çıkartıyoruz. 17'den 9 çıktı 8, 15'ten 8 çıktı 7, 4'ten 2 çıktı 2, 7'den 4 çıktı 3, 3278 yani A seçeneği doğru cevaptır. Bir sayıdan 3793 sayısı çıkarıldığında 2615 kalıyor. Buna göre bu sayı kaçtır? Şimdi burada sayı belli değil, çıkan sayı belli, fark belli ama eksilen sayı belli değil. Eksilen sorulduğu için ne olacak? İkisini toplama yapmamız gerekiyor. 3793 ile 2615'i toplayacağız. 8, 10, 1 elde, 14, 1 elde, 6408 doğru cevap yani D. Bir pazarcının aldığı 5768 kilogram domatesin 435 kilogramı çürük çıkmıştır. Geriye kalanların ise 3235 kilogramını satmıştır. Buna göre pazarcının elinde geriye kaç kilogram domatesi kalmıştır demiş. Şimdi parça parça çıkartıp kalandan tekrar 3235'i çıkartabiliriz. Geriye kalanı bulabiliriz. Veya çürüklerle sattıklarını toplarız. Yani 3235 ile 435'i toplarız. Topladığımız zaman 3670 yaptı. Bunu da tüm durumdan çıkartırız. Yani tüm domateslerden 5768'den hem sattı hem de çürük olanlarını çıkartırız. Geriye kalanları bulmuş oluruz. 3670'i çıkaracağız. 8, 16'dan 7 çıktı. 9, 6'dan 6 çıktı 0, 5'ten 3 çıktı 2, 2098 doğru cevap olacak. Sayısındaki 5 ve 8 rakamları yer değiştirdiğinde sayı ne kadar azalmış olur diyor. Önce sayıyı bir yazalım. 5 ve 8 rakamları yer değiştirecek.
0, 15'ten 8 çıktı 7, 11'den 2 çıktı 9, 15'ten 6 çıktı 9, 7'den 5 çıktı 2, 29.970 azalmış olacak. Yani cevap A seçeneği. 5 basamaklı rakamlar farklı en küçük sayı ile 4 basamaklı en büyük sayının farkı aşağıdakilerden hangisinin eşittir? Rakamlar farklı bizim için önemli. Basamak sayısı da önemli aynı şekilde. 5 basamaklı rakamlar farklı en küçük sayı istenmiş. 1, 0, 2, 3, 4. Yani 10.234. 4 basamaklı en büyük sayı demiş. 9999. Rakamlar farklı dememiş. Bunları birbirinden çıkaracağız. Aslında şöyle çıkarma yapsak daha güzel olacak. 9999 yerine 10.000 çıkarsak 234 kalır. Fazla çıkardığımız için o bir fazlalığı ekleriz. 235 doğru cevap olacak. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 200 azaltılır, çıkan sayı 37 artırırsa fark nasıl değişir demiş. Eksilen sayı azalıyorsa sayı azalacak. Çıkan sayı artırılıyorsa sayı gene azalması gerekiyor. Yani hem 200 hem 37 azalırsa toplamda 237 azalır veya sayı vererek yapabiliriz. Örnek sayıya 300 dedik. Diğerine de 10 dedik. 300'den 10 çıktı 290. Normalde sonucumuz 290. Eksilen sayı 200 azaltılırsa 100 olacak. Çıkan sayı 37 artırılırsa 47 olacak. 100'den 47'yi çıkardığımız zaman 53 oldu. 290'dan 53'e bir değişim oldu. 290'dan 53'ü çıkartırsak 237 azaldığını görmüş olacağız. Yani sayı da verebiliyoruz. Bir çıkarma işleminde eksilen çıkan ve farkın toplamı 2480'dir. Buna göre eksilen sayı kaçtır? Çıkarmanın sağlamasını yaparken eksilen, çıkan ve fark. Çıkanla farkı topladığımız zaman bu bize eksileni verecek. Yani çıkanla farkı topladığımız zaman eksilen. Bir eksilenle daha toplarsak 2 eksilen 2480 olacak. Bize bir eksilen isteniyor. O yüzden 2480'i 2'ye böleceğiz. 2480'i 2'ye bölersek 1240 olacak. Yani cevap C seçeneği. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 353'tür. Fark çıkandan 150 eksik ise eksilen sayı kaçtır demiş. Çıkan sayı 353, fark ise çıkandan 150 eksik. Yani 150 eksilttiğimiz zaman 203 olacak. 203 ile 353'ü toplarsak yani çıkanla farkın toplamı eksileni verecek bize. 6, 5, 5, 556 yani cevap C seçeneği olacak.
3578 artı ABCD eşittir KLMNP'dir. KLMNP 5 basamaklı doğal sayının sayı değerleri toplamı 1'dir. Buna göre ABCD 4 basamaklı doğal sayısının sayı değerleri toplamı kaçtır? Sayı değerleri toplamı 1 ise bu 1, 0, 0, 0, 0 yani 10.000 olacak. 10.000'den 3578'i çıkartarak ABCD'yi bulacağız. Neden çıkartıyoruz, toplamıyoruz? Çünkü 3578'e bir sayı eklendiği zaman 10.000 oluyormuş. Yani biz bunu 10.000 eklersek sayı daha da büyük olur. O yüzden burada çıkarma yapacağız. Veya toplananlardan bir tanesi verilmediğinde çıkarma yapıyorduk. 10'dan 8 çıktı 2, 9'dan 7 çıktı 2, 9'dan 5 çıktı 4, 9'dan 3 çıktı 6. Bunun sayı değerleri toplamı isteniyor bizden. 6, 4, 10, 2, 2 de 4, 14 yapacak. Cevap C seçeneği. Bir otobüs belli bir miktar yol aldığında varacağı şehre 1200 kilometre yolu kalmıştır. Eğer bu otobüs 1950 kilometre gitseydi gitmesi gereken 290 kilometre yolu kalacaktı. Buna göre bu otobüs kaç kilometre yol almıştır? İlk önce 1950 gittiğinde 290 kilometre yolu kalıyormuş. Yani toplam yolu bulmamız gerekiyor. Gidilmesi gereken yol 1950 ile 290'ı toplayalım. 0, 4, 1 elde, 11, 1 elde, 12. Yine bir elde var. 2240 kilometre toplam yol. Bunun 1200'ü kalıyormuş bir miktar gittiğinde. O zaman 2240'tan 1200'ü çıkarmış olduğumuzda cevabı bulacağız. 1040 kilometre gitmiş, 1200 kilometresi kalmış. Toplam yolda 2240, yani cevap B seçeneği olacak. Trabzon'dan İzmir'e giden bir gemiye Samsun'da 1876 kişi, İstanbul'da 1215 kişi binmiş ve gemiden kimse inmemiştir. İzmir'de 4750 yolcunun tamamı indiğine göre bu gemiye Trabzon'dan kaç yolcu binmiştir? Şimdi bunların hepsini bir toplayalım. 1876 ile 1215'i bir toplayalım. 11, 9, 10, 3091 kişi burada toplam Samsun'dan ve İstanbul'dan binen kişiler. İzmir'de 4750 yolcunun tamamı indiğine göre demiş. O zaman 4750'den 3091'i çıkartırsak. Çünkü toplam 4750 yolcu olacakmış. Trabzon'dan ne kadar bindiğine bakacağız. 10'dan 1 çıktı 9, 14'ten 9 çıktı 5, 6'dan 0 çıktı 6, 1659 kişi binmiş. Yani 1659 kişi Trabzon'dan, 1876 Samsun'dan, 1215 kişi İstanbul'dan binmiş. Toplamda 4750 yolcu olmuş. Cevap D seçeneği olacak.